Nerede gördün kanka onu?
Reward yazıyordu sağda işte.
Ha. Kanka şey işte şey sıkıntı ama <laughs> Horde mod sıkıntı biraz.
Ha.
Bir de bu X-Large olana ben hiç daha önce girmedim.
Ha kanka. Kanka alt F4 atarım yemin ediyorum var ya.
<laughs> Kanka bunun mantığı da şu. Zombi öldürdükçe sana bir para veriyor. Yani o bölüm için kullanabileceğin. Onunla da gidip defense kit alıp alabileceğin otomatlar var.
Ha.
O otomattan defense kit alıp kuruyorsun bir sonraki slot için.
Ha. Skip de bakayım baba bir bakalım.
Kanka bir izleyelim. Hiç görmedim ben bu sinematiği.
Tamam. Oh fuck. Geçme karşı kaldır. Babamın elimizde adam akıllı silah yok bir şey yok amına.
Kanka işte şey alabileceğiz.
Ozi.
Oğlum bunlar NPC mi lan? Neyse yardım ederler bize.
Herhalde buralardan alacağız diye tahminimce.
Heh. Kanka yanıma gel, yanıma gel.
Ama burada da evet kanka.
Bak buraya E'ye basılı tut. Görüyor musun?
Defenses and 140 ben şey alayım bir tane. Auto turret alayım bir tane.
Ben de alacağım.
Bir tane de machine gun alayım kanka.
Kanka bu ototuretlerin mermisi bitiyor.
Farkına varmadım ne yaptın her.
Onu unutma.
Tamam. Bir tane de voltage grid alalım kanka. Ay alamadım. Ha, alamadım. Tam dolu göreceksin zar zoru sana yaşattığım şey Picasso'nun hardcore'u.
Grid in place.
Bir tane var burada baba benim.
Hı hı. Lan keşke şu NPC'leri almasaydık ya.
Ha, bunlar bize zombi olarak geri dönüş yapmaz. İniş.
O neyse de. Ne bileyim ya.
Silahlarımızı değiştirebileceğimiz bir yer, bir mevki yok mu?
Kanka aynı yerden. Bak aynı yerden gel E'ye bas kanka.
Allah Allah.
Bak Weaponry var orada.
Defense kits var. Other var.
Kanka ayrıca normal hikaye bölümlerindeki gibi yerden işte cephane alıp şey yapabileceğimiz şeyler de var.
Restore traps.
Ama onları da açmamız gerekiyor.
Kanka vallahi burada weapons. Evet buldum buldum. Weaponry buldum. Da.
Onları da para verip açıyoruz kanka. Yani kanka o Weaponry'den açıyorsun ya, onu açınca yere geliyor silahlar işte.
Ha, okey. Biraz
Aynı hikayedeki gibi.
okey. Okey baba. Nereden başlıyoruz?
Ah şuradan kanka.
Baba bende burası. Aa dönmüyor.
Başla baba.
Dönmüyor lan. Amına koyayım. Ananı Ozi ne oluyor Ozi?
Hadi baba. Bizde ya burası.
I'm cold.
Aa, aşağı düştüm lan.
Ah! Var mı çıkış yeri?
Aa! Galiba.
Sen düştüysen ben de geleyim.
Eyvallah baba. Ozi nereden çıkıyoruz baba?
Eyes peeled.
<laughs> Kanka hiçbir fikrim yok.
Kanka nereden çıkıyoruz lan?
Kanka sen savun, ben bir bakayım. Aa buradan gel.
We got a bull!
Gel Ozi baba gel, kapat kapıyı arkamdan.
Tamam.
Good job. You made me mad!
Helal Ozi baba. Yapıştır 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 yapıştır. Kanka beleş konserlerdeki şeyler değil mi bunlar ya, sahneye atlayan?
<laughs> Aynen.
Şimdi para verdi bize herhalde baba.
Evet kanka verdi. Bakalım Weaponry'e yetiyor mu ya? İyi tüfek lazım bize.
Bir tane aldım bir şey baba. Ammo crate var. İşte bakayım baba. Ne verdi bana? Ananı
Primary Weapons 2 Unlock Tier 3.
Light automatic weapon. Onun çok iyi. Çok iyi.
Reloading.
Aşağıya bir şey verdi Ozi bu. Aşağıya.
Kanka aynılarından aşağıya da açıyor diye biliyorum.
You'll do.
46 saniyemiz var.
Bu ne? Pick up, pick up supply crate diyor kanka.
Kanka o destek şeysi. Onu istediğin bir yere koyabiliyorsun diye biliyorum.
Aldım. Aa, 100 dolar verdi lan.
Aa, çok iyi. Aşağıda mısın?
Ay, çıkıyorum şimdi.
That's the end of that lurker.
Ay.
I'm reloading.
Moruk bu var ya sana. Defense extra işte use supplies desert other. Ne var baba burada? Request support. A small unit of soldier. Tamam.
Evet geliyor kanka bu sefer. Bakalım nereden geliyorlar.
Tamam baba. Baba rahat olsana sen ya.
Yazıyor mu nereden? Ortadan geliyor. Search.
Nereden baba?
Aa görev de var kanka bak search diyor arada.
Search all marked bodies mi? Ne marked bodies kanka?
Kanka yerde cesetler var, onları ara diyor. Ben yakındakilere hemen atlıyorum.
Nereden geliyorlar la? Çözemedim ha.
Here they come!
Sıkıntı yok, öldürdüm. Baba gel hemen yukarı. Bakıyor musun onlara?
Kanka ikisine baktım. Üçüncüsü nerede acaba?
Baba gelsinler, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Gelsinler.
Üçüncüsü şurada. Üçüncüsüne de gidiyorum. Hemen.
Tamam baba, ben tutuyorum bunları.
Tamam, hepsini aradık. Niye aradık onu bilmiyorum ama. <laughs> Hiçbir fikrim yok yani.
Ne arattı bizi acaba? Neredeler? Aa gel gel babacığım, gel gel, sıkıntı yok.
Yanına geliyorum şimdi.
Gel kanka. Baba karşıyı tutuyoruz sanırsam. Baba geliyorlar. Baba gelsinler, sıkıntı yok.
Acaba mermi alabileceğimiz bir yer açık mı acaba kanka?
Kanka muhtemelen vermedi ya.
Onu bizim açmamız lazım. Bir sonraki el açalım onu.
Ben Small NPC cover diye bir şey aldım. O niye gelmedi kanka? Böyle support gibisinden bir şey almıştım ben. Niye gelmedi o?
Kanka onu bir yere yerleştiriyor olman gerek olabilir. Tam hatırlamıyorum.
Yok kanka, yerleştirmelik bir şey gözükmüyor şu anda, hani öyle bir sekme yok.
Ya da mesela onu aldım, başka bir yerde başka bir yeri koruyor olabilir o. NPC.
Ha. Bu ev 2 komplet. Tamam, şimdi bize mermi ver sürtük.
Kolay kolay geçti.
Kanka vallahi kolaydı.
Şimdi Supplies'te Equipment Box, Medkits yok.
Aldım ben Ammo Crate kanka. Gel baba burada.
Nerede kanka?
Deploy burada kanka.
Ha süper. Bu hep burada kalabilecek herhalde.
Aynen sanırsam kanka. Öyle gözüküyor.
Kanka defans kiti alayım ben o zaman.
Al kanka. Primary secondary bir
Move silently.
supplies'da ne var kanka? Medkits koyalım kanka. Medkit koydum baba buraya.
Kanka ben bayağı bir defans kiti aldım.
Aa aşağıya koruyorlarmış da Ozi. Aşağıya koruyormuş askerler. Kanka begin diyorum ben.
Kanka bir dakika bekle, elimdekileri kurayım.
Ne var baba elinde?
Kanka bir tane çit koydum aşağı.
Tamam. Başlatıyorum.
Bir dakika dur kanka, bir tane daha koyacağım.
10 saniye kalmış da zaten.
Tamam onu da kanka şu ortaya koyacağım.
Tamam. Sıkıntı yok.
Tamam, aşağı inemesinler.
O ne? Tamam.
Hey, Z!
Try my dance floor!
Tamam. Nereden geliyorsunuz babacığım? With explosives. Explosive var mı sende?
Kanka var. Bomba atarım var.
Saving this just for you!
Tamam, 50 tane öldürmemiz lazım.
Şöyle yapalım kanka. Birikmelerini bekleyelim bir yerde. Koşup gelsinler.
Tamam.
Öyle atalım bombaları.
Tamam. Tamam. Bende bomba yok valla.
Kanka bende var. Ya bu benim elimdekiler 50 tane öldürür çok rahat.
Tamam. Tamam. Okey kanka, süper. Ben toplanmasını bekliyorum o zaman kanka.
Aynen kanka, biraz azıcık toplansınlar.
Oo, aa. At baba.
Biraz daha biriksinler. Bakayım şöyle.
Aa. Aşağı geldim seninle beraber.
Ben düştüm aşağı.
Ben de seninle beraberim kanka, sıkıntı yok.
Şuradan girelim tekrar.
Moruk bu sokaklar sana var ya morfini dayarlar.
Reloading!
Screamer'ı öldürmeye gittim ben.
Tamam kanka, ben burayı savunuyorum.
Oğlum bunlar ne yapıyor? Gelsenize yukarı. Pezevenkler amına koyayım.
Kanka yeterince birikmiyorlar ki 50 tanesini nasıl öldüreceğiz?
Ozi içeri girmişler baba.
That bull is down!
Kanka onlar nereden girdi acaba?
Ozi aşağı gel, aşağı gel, aşağı gel, aşağı gel.
Geldim. Oradalar mı? Ha, ben de buradan bekliyorum onları.
Aynen aynen. Yardım Ozi.
Oğlum vurdular da mı? Fena vuruyorlarmış ha.
Aynen baba. Baba bu ne mi ya?
Karşıdan geliyorlar.
Çık baba yukarı, çık çık çık.
This is going to hurt! Lurker. Somewhere.
Neredeler baba, gelsinler. Oh fuck man.
Neyse bu el tamamlayamadık. Artık bir sonrakine.
Al kanka medkit al.
Hemen cam basayım.
Check it out.
Sonra medkit alayım.
Will keep me going. Take a look at this.
<laughs> İnternette pornolar.
Eyes peeled. There's a hider.
Restore traps. Trap'leri restore'layayım kanka.
Tamam kanka, ben de kurayım bir şeyler daha istersen.
Restore. Tamam. Ben de şey auto turret alayım bir tane daha.
High voltage grid in place.
Kanka elektrikli çit kuruyorum çünkü onlar yani kendi başlarına şey çalışıyorlar ya.
Tamam.
İyi oluyor.
Deploy auto turret alalım şuraya bir tane kanka.
Bir de alt kata lazım kanka ya.
Auto turret running.
Alt kattan şerefsizler fena geldiler.
Aynen aynen.
Oraya koyuyorum biraz.
Bakalım başka ne lazım?
Hey, Zeke! Try my dance floor!
Her yerden farklı şeyler alıyor. Onu sikeyim. Ozi yardım.
Ne oldu lan?
Ozi, Ozi. Üstüme atladı orospu çocuğu.
You zombie pervert. Too close.
Daha saniye devam ediyor diye ben de rahatım ha.
Oo. Oo. Baba ne yaptı bu ya? Baba benim medkit basmam lazım.
Take a look at this. Barbed wire is up.
Kanka.
Medkit alayım.
Here they come.
Alamıyorum. Fuck. Efendim. Geliyorlar kanka.
Melee ile 25 tane zombi öldür diyor.
Melee attack.
Bak bu kolay.
Aynen hallederiz bunu kanka. Gelsinler baba. Keşke bonus verse ya.
Kanka herhalde görevi tamamlayınca <coughs> fazla para veriyor.
Galiba.
Reloading.
Tut kanka.
You can't stop me.
Nereden geliyorlar şimdi? Buradalar baba.
Şuradan kanka.
Gel.
Şuradalar.
Baba çok iyi silahmış bendeki ya.
Bakayım.
Gel kanka. Bak şu silah.
Aa güzelmiş.
Ama şey değil, üçüncül olarak değil yani.
Aynen.
Birincil olarak.
Aa iyiymiş lan.
Aynen aynen.
Someone kill that wall in the rain.
Oh fuck.
Ne oldu lan?
See a big one.
Ozi çık.
Take your fire, asshole. Give me a sec.
Oğlum medkit basamıyorum. Ha bastı.
He. Baba güzel.
Woo! That's got a kick to it.
Kanka şu tier 3 şeyleri açmaya çalışacağım. Tier 3.
Nereye kadar gidersek oraya kadar mı kanka?
Aynen kanka, nereye kadar dayanabilirsek.
Defense kit.
One of them is hiding.
Kanka gideriz herhalde ya biz bayağı. Bir şey aldım.
Aynen kanka, ben de baya bayağı bir gideceğimizi düşünüyorum.
Ne alayım kanka?
Check this out.
Heavy weapons alayım yine öyle kalsın kanka. Hazır mısın baba?
Kanka geliyorum şimdi.
I put barbed wire out.
Lan ben 3. seviye silahları açtım ama bir değişiklik olmadı.
Yo var var.
Şuradakiler 1. seviye.
Aşağı falan mı attı acaba?
Kanka yardım yardım ya. Ha. Öldü öldü, tamam.
Hah.
Hider, Lurker diyorlar galiba bu atlayana kanka.
Ha.
Lurker diye bir lavuk var. Harbi pezevenk. İkidir onu orada öldürüyorum. Sıkılmadı yani. Evet, Ammo Crate almamız lazım kanka. Hemen alayım ben.
O bitiyor muymuş?
Tabii canım. Aldım kanka.
Ammo full diyor ama.
They're coming!
Kanka öyle diyor da bitiyor mu yani? Hani şu an bitti mesela. Capture the area ne demek ya?
Anladım. Ha, şuraya in diyor kanka. Burada savaş diyor. Oğlum burada nasıl savaşalım lan?
Ozi geri çık, Ozi geri çık.
I'm cold-blooded.
Ananı sikeyim.
Ananı oğlum ne oldu lan böyle?
Ozi bu ne?
Bu ateş nereden geldi kanka?
Kanka ben sıktım ona. Geri çık dedim ya.
Yo ha, anladım. Neyse dur, bizi kaldırır bunlar.
Oğlum biz burada savaşamazmışız ki.
Demek ki kanka her bunu yap dediğine atlamayacağız. Aa, yine düştüm. Tam kalktım yine düştüm.
Kanka.
Ama öldüm de victory çıktı.
Öldün mü kanka?
Neden victory çıktı acaba?
Bana da Victory çıktı da kanka, hani keşke atlamasaymışız, gördün mü kanka sen zombi akını?
<laughs> Gördüm. Kanka bir de orada şey yazıyordu. Değişik bir şey yazıyordu.
Capture the area yazıyordu kanka.
Yok.
Ozi yine vurmuşsun baba ya. Baba bu neydi amına?
Neyse ders oldu ya şimdi <laughs> kanka. Ders oldu bize.
Harbi ders oldu. Harbiden. Keşke kaldığımız yerden devam edebilsek. Fuck.
Dur bakalım nereye kadar gideceğiz.
Geliyorlar. Alışırım ona da bu aralar. Kaç sene kaç anı kaç acı var. Hepsini koymuşuz kanka.
<coughs>
Nereye taşı alıyor. İyi. İnmeseydik alırdık biliyor musun? Bende bomba atar vardı kanka. Atardım hepsini amına.
Evet, onları biz her türlü alacaktık.
Of.